Taraşore Stadyumundan iyi akşamlar sevgili dinleyenler. Ben spikeriniz Latife Mala Abdi. Aşiretler arası Süper Ligi'nde yeni bir heyecanla karşı karşıyayız. Mala Simko ile Mala Hasko arasındaki müsabakaya hoş geldiniz. Dinleyenler, Tarajore Stadı'nın zemini futbol oynamaya son derece müsait. Ben hemen ilk on birleri vermek istiyorum. Mala Simke'nin ilk on birini veriyorum. Kalede Şivani Mala Muhtar, savunmada Avlı, sağında Hacı Cengo, solunda Ezdine Fatımı, orta sahayı kalabalık tutan teknik direktör Mirzai Behyi, orta sahada Mehmet Ali, Abdü Hakim ve Mehmet Ali'ye Bende'ye yer vermiş. İleride yani forvette de Mehmet Can, Mehmet Salih Ali ve Fıkan var. Dinleyenler, Mala Hasko'nun ilk on birinde ise kalede Mela Nuri, defansta Halet, Nuriyo, Hacı Salih ve arkadaşlarını görüyoruz. Hemen önlerinde Selim Mala Çato, Kutbetini Lal, Hamide Mala Abdo, Cemile Arif ve ileri üçlüde de Abdülhakimo, Sofi Süleyman ve de teknik direktör Hacı Muso'nun umut bağladığı Real Madrid'in de transfer listesinde bulunan Cemile Nure görev yapıyor. Maçın hakemi FIFA K G T hakemimiz Şeyh Mela Celadin. Şeyh Mela Celadin düdüğünü çaldı ve maça Mala Simko başladı. Mehmet Ali'ye Bende topu Hacı Cengo'ya attı. Hacı Cengo aldı gidiyor. Önünde top var. Sofi Süleyman var önünde. Onu geçti. Gerçekten çok zarif bir hareketle bastonunun ucuyla aldı topu. Şimdi pas verecek. Topu ilerideki arkadaşı Mehmet Salih'e attı. Ama topu kesen Mala Hasko'dan Hacı Salih oluyor ve topu sakalıyla kontrol edip kontra atağa başladı. Hacı Salih gidiyor. Çok hızlı bir oyuncu. Pas verecek arkadaşını arıyor. Pas isteyen Cemile Nure'yi gördü. Cemile Nure topu alırken ceza sahasının önünde Hacı Cengo tarafından düşürüldü. Maçın hakemi Şeyh Mela Celadin hiç tereddüt göstermeden sarı kartı gösteriyor. Serbest vuruş için işaret ediyor dinleyenler. Mala Simko'nun oyuncuları dokuz metre on beş santimlik barajı kurdu. Topun başında Mala Hasko'dan Cemile Nure var. O noktadan çok güzel frikiklerine alışık olduğumuz bir isim. Hakem düdüğünü çaldı. Cemile Nure vuruyor ve kaleci Şivane Mala Muhtar adeta uçarak topu yakalıyor ve hiç bekletmeden kullanıyor. Değerli dinleyenler, çok heyecanlı bir maç izliyoruz dinleyiciler. Adeta Atletico Bilbao, Atletico Bilbao'nun maçına benziyor. Mala Simko karşı atağa başladı bu arada. Abdo topu aldı gidiyor. Halefi geçti. Nuriyo'yu da aynı güzellikle geçip topu Pekan'a veriyor. Pekan topu Mehmet Salih'e Bende'ye verdi. Mehmet Salih Ali Bende topu hiç bekletmeden götürüyor. Gelişine vurdu ve top Şeyh Melacuri'nin elinden kaçıyor ve fileyi de geçti. Karşıki benderlere kadar gidiyor. Bu arada hakem elini kaldırdı ve golü verdi. Ve koyunların sürüye katma vaktinin geldiğini işaretini alan hakem Şeyh Mela Celadin son düdüğünü çalıyor ve maçı bitiriyor. Mala Hasko bir, Mala Simko sıfır.